Yeni görevi vereceğiz şimdi.
Evet.
Bu oyunda yine hoşlarına gidecek tahmin ediyorum. Çünkü bir zaman kapsülü hikayemiz vardı. Konuşmuştuk onu sen de biliyorsun. Onu yapacağız şimdi. Dur bakalım. Rolleri önce bir dağıtalım. Ben diyorum ki Sinan zaman kapsülünün mucidi.
Evet.
<laughs> Sinan zaman kapsülü mucidi. Kapsülü yapmış.
Ah.
Evet, evet, hoş geldin.
Abi hoş geldin.
Elim boş geldi.
Hoş geldin. Evet.
Elim boş geldin yalnız.
Efendim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özgürcüğüm çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Sağ ol efendim.
Şimdi gerçekten bunda seyircilerimiz bir parça kurgu zannetmesinler, hemen söyleyeyim. Biz biliyoruz bugün konuk olarak senin geleceği ama ne zaman içeri alacaklarını bilmiyoruz. Hep bizim sohbetlerimizin ortasında geliyor. Bize de sürpriz oluyor hakikaten.
Ne güzel, evet.
Aslında geleceğini biliyorduk ama ne zaman geleceğini bilmiyorduk diyelim. Şimdi bir doğaçlama vereceğim Özgürcüğüm arkadaşlara.
Tamam. Oo, ekip sağlam vallahi maşallah.
Seni de ekip sağlam. Şimdi ben onlara genel mikrofondan olayı anlatacağım.
Tamam.
Hazırsak yeni oyunumuzu anlatıyorum.
Bu sefer yakışıklı benim.
<laughs> Yeni oyunumuz efendim yine böyle bir yarı bilim kurgu bir hikaye.
Yarı bilim.
Korkunçlu mu?
Evet, korkunçlu değil, değişikli. Çok değişikli bir hikaye.
Değişikli.
Bir mucidimiz var. Mucidimiz bir zaman makinesi icat etmiş ve zaman makinesinde yolculuk yapmak üzere 3 kişiyi seçiyor ve onları geleceğe göndereceğim derken yanlışlıkla
Adana'ya gönderiyor.
taş devrine gönderiyor. Sinan, zaman makinesinin mucidisin.
Efendim. Evet.
Ve bu makinede yolculuk yapmak üzere Öykü, Mustafa ve Ersin Sinan tarafından, artık ben bilemiyorum siz nasıl yapacaksanız onu, seçileceksiniz bu zaman makinesine yolculuk yapmak için. Ve taş devrine yanlışlıkla konuşlandıktan sonra Sinan'dan yardım isteyeceksiniz. Ey mucit, mucit bizi buradan kurtar, biz yanlış bir yere geldik, hani bizi geleceğe götürecektin diye. O da size bir kurye gönderecek. <laughs> Yedek parçayı kuryeyle gönderecek makinenin doğru çalışması için. Ben şu andan itibaren mikrofonu kapatıyorum. Anlattığım konu üzerine siz oyununuza başlayabilirsiniz. Buyurun.
Allah'ım, gelecek olan namzetler kimler acaba? Gelsinler de onlarla bir mülakat yapayım. Acaba bu makineyle onları geleceğe göndereceğim. Acaba onlar kimler? Evet, kapı çalınıyor o zaman. İlk aday geldi demek ki.
Ha.
Ah, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun konuşalım.
Hoş bulduk abi. Ha.
Buyurun.
Evet, size birkaç soru soracağım.
He.
Çok çeşitli meslek gruplarından insanları geleceğe göndermeye düşünüyorum.
He.
Evet. İşte şu aletle. Şu süpersonik aletle. Gelecek, hayaller, imajinasyon, distopya. <laughs> 3+1.
3+1 mi?
Evet, 3 kişi.
He.
Aa, diğer aday da geldi. Ah, buyurun, buyurun.
Merhaba.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, gelecek sizi bekliyor. Şu alette, şu gördüğünüz alette, şu bayan ve yanınıza gelecek birisiyle beraber sizi 2500 yılına göndermeyi düşünüyorum. Çok zekiyim çünkü. Hadi o zaman hemen gidebilirsin. Benim için yeterli.
Beni ama sanki almamanız gerekiyor.
Yok, kesinlikle almalıyız.
Hadi ya.
Bence çok iyisin. Biçilmiş kaptan. Evet, üçüncü de lazım, üçüncü de lazım. Çok güzel, evet. İçeriye umarım bir Laz girer. <laughs> Bir temizlikçi, bir salak ve bir Laz. Bakalım ne olacak. Ah, kapı çalındı.
Merhaba.
Ah, merhaba, buyurun, buyurun. Ne için gelmişsiniz acaba?
Gaz görüşmesi.
<laughs> Anladım. Buyurun, buyurun. Gelin.
Gastım var benim.
Siz kast görüşmesi diye mi geldiniz?
Gaz görüşmesi.
Oturun isterseniz, oturun. Evet.
Ayakta ben hazırlandım, onu söyleyeceğim sana.
Son Laz.
Evet, tip de aynı lazım.
Son Laz. Son Laz.
Biraz kendinizden bahseder misiniz? Nereye gideceğinizi biliyor musunuz?
Rize.
<laughs> Ben biraz önce bir şey istedim ve sen geldin.
Sola dönüyorum.
Ah, harikasın.
Sağa dönüyorum.
Ah,
Hiçbir şey benzetemiyorum.
çok güzel. Seni şöyle alabilir miyim? Hiçbir şey konuşmama gerek yok seninle.
Suzan herkes gitti bari sen de git. Çal kapıyı. Kendine bir görev bil git bari sen de.
Ben yanımda erkek istiyorum.
Ah, tamam o zaman. Tamam o zaman şöyle yapalım. Evet. Şöyle yap canım. Bakın erkek. Sizin için yeterli sanırım değil mi? Evet. Çok güzel.
Ayaklarım erkek alıyor.
Ah. Ah, makyaja ihtiyacımız yok. Teşekkürler. Kötü şaka yaptım. Yine gülüyor bu kadın. Evet. Elendin sanırım. Efendim canım. Buyurun. Kim bıraktı bunu ya? Tarihi eser bırakmışlar kapıya. Ya, ayağıma vuruyor. Bir saniye, bir saniye. Geçmişten geldin değil mi? Baştan alalım ister misin? Kapıyı kapatıyorum. Evet, çok heyecanlıyım.
Beni şu an...
İnanılmaz bir kas şu anda. Harika gidiyor. Ah, kapı çalınıyor. Buyurun. Ah, Balkan şarkıları mı? Hayır, almıyorum, sağ olun. Evet.
Ay Suzan bitti. Suzan'ı bitirdi ben sana söyleyeyim.
Ay Allah'ım, Allah'ım bana bunu niye yaşatıyorsun?
Hanımefendi buyurun.
Niye bu adama gülüyorum ben?
Bunu söylemek için mi kapıyı çaldım?
Niye bu adama gülüyorum?
Buyurun.
Beyefendi, burada bir takım seçmeler varmış.
Buyurun, oturun. Evet. Ha, o zaman çocuklar hazır mıyız? 2500 yılı sizi bekliyor. Hazır mıyız? Allah'ım çok heyecanlıyım. Ah, çok güzel, çok güzel. Hiçbir şey bilmez bakışlar. Hemen kabini kapatıyorum.
O zaman basıyorum ve dönergeç başlayacak ve birazdan sismik bir şekilde 2500 yılına göz açıp kapayıncaya kadar gidişat başlıyor. Haleluya. Sismik sismik duman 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 sismik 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 duman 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 sismik sismik yok oldu burası, siz gittiniz ya, siz gittiniz ve yok oldu burası. Sismik duman duman 2500 yılı. Siz dönelim orada, dönelim.
Biz gidiyoruz herhalde şu an.
Sismik duman duman moleküler sismik duman duman moleküler moleküler.
Başım döndü.
Ah!
Ay.
Ah!
Geldik mi lan?
Teyzeciğim çok mutluyum.
Sinan uğraşma şu kadınla.
Allah seni kahretmesin. Sana verdiğim emekle püh, rezil.
Gel tekerleği buldum. Yuvarlan bak.
2500 yılına gideceklerine taş devrine gittiler ve orada kötü kelime şakaları yapıyorlar. Ah lanet olsun.
Şimdi sizin için uğraşıyorum. Kurye ile size bir makinenin yedek parçasını yollayacağım dedi.
Oraya yedek parça yollayacağım. O yedek parçayı çok kolaylıkla. Sen bıyıklı olan.
Evet dinliyorum. Dinliyorum şu anda Göbekli Tepe'deyiz.
Evet.
2500 yıl öncesi. Burada değişik canlılar var.
Sana göndereceğim yedek parçayı...
Burada yedek parça dedin, taş var sadece.
Hayır, oraya ben bir yedek parça göndereceğim. Zaman makinesini ayarlayacağım. Birisiyle oraya yedek parça göndereceğim, tamam mı? Oraya göndereceğim yedek parçayı...
Evet.
Makinenin sismik girişi var. Oraya indiğiniz bir makine var ya dostum.
Evet.
İşte o makinenin sismik girişi var sol tarafında.
Evet, evet dinliyorum.
Oraya takman gerekiyor. Akı kapasitörünün hemen yanında.
Özgür şimdi hazır ol. Seni sahneden alacağım içeriye.
Vay 2500 yılına gidecekler. Gitmişler taş devrine ya. Böyle bir şey olabilir mi? Aa kapı aç.
Aha.
Uzaylı.
Vay.
Kurye beklemediğimiz yerden çıktı.
Yani 2500 yıl önce yine erkek geldi.
Kuryeye sarılmak istiyorum öncelikle.
Yani hala varım ben.
Gör abi.
Eğer o buradaysa halleder.
Hala varım, hala varım.
Eğer o buradaysa halleder.
Hala varım ben yani.
İnanıyorum.
İleride de olacağım.
Dinozor gelir, tavşan gelir.
Hala varım. Efendim merhabalar. Beni gördüklerinde çok sevindiler. Sağ olsunlar. Beni de çok rahatlattılar.
Ben 2500 yılına göndereceğim kişileri yanlışlıkla taş devrine gönderdim.
Evet.
Onlar taş devrindeler. Şimdi sen bu parçayı onlara vereceksin. Onlar makinelerin akı kapasitörlerinin yanına bunu takacaklar.
Akü kapasitörleri var.
Oraya takacaklar.
Onu bulacağız.
Ondan sonrasında buraya gelecekler.
İnşallah.
Ona inanıyorum. Alayım seni böyle.
Şimdi ilk önce beni göndereceksin.
Önce seni göndereceğim.
Allah.
Evet.
Evet.
Şimdi gönderiyorum.
Oraya gidiyorsun değil mi?
Kapatıyorum makineyi.
Kapat.
Evet, çok güzel.
Ama hep
Gördüğün gibi kabının içinden o konuşuyor ve biz onu duymuyoruz. Evet. Basıyorum. Sismik, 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 molekül, molekül, sismik, sismik. O duman, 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 sismik, molekül, sismik.
Bunu böyle bir aletinize takacakmışsınız. Siz yanlış bir yere göndermişler. O yüzden bu tekrar geriye mi döneceksiniz yoksa 2500 yıl ileri mi gideceksiniz bilmiyorum. Bu aletin ne yapacağını göreceğiz şimdi.
Peki abi nereye takacağız?
Elinizin üstüne tutun, o makine sizi götürecek zaten. Buraya getirecek. Yeni teknoloji o.
Evet.
Bu aletin.
Ben gelmiyorum ya, siz gidin.
Işınlayacak.
Sen burayı sevdim.
Ben buradan basıyorum.
Efendim, tek kişi eksik geliyoruz.
Önemli değil. O evet.
Sorun değil ya.
Ne yapacaksın tek başına gel.
Rahat olun.
Tamam, o çağda yaşamak istiyor. Tamam gel.
Burası daha rahat geldi bana diyor.
Evet. Moleküler, moleküler, sismik, sismik, duman, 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 molekül, molekül, molekül. Çağ değişti, çağ değişti. Taştan buraya geldiler. Günümüz, günümüz, günümüz.
Günümüz
Günümüz. Günümüz buralar. Dönerek buralar gelme, duman, duman. Sismik,
Kardeşim biz nereye
Her yeri mahvettiniz.
sismik.
Her yeri mahvettiniz.
Ah, siz daha geldiniz abi. Dur, açılmadı daha kabin. Siz geldiniz.
Hatta kapı açılmadı ama ki ben kendime geldim değil mi?
Bence sen böyle yatarak bunları kucağında böyle gelmiş oluyorsun.
Yatmayın.
Sen hamsi gibi yat böyle.
Şimdi kapalı burası. Bir açıyorum.
Yaptık.
Ya da
Ah.
Oh.
Oh.
Ya sen salak mısın? Beni nereye yolladın?
Ah. İnanılmaz bir şey gördüm. Ah, kadın gitti. Kadın teyze. Nerede bu?
Bizi getirdi, onu gönderdi.
Evet, şimdi günümüze gelince Özgür'ü tanıdınız.
Ya.
Ben kurye olarak
Sizi çok beğeniyorum.
Nasılsınız
Özgür abi.
Orada beni.
Ya.
Sizin de fotoğrafınız var benim.
Abi ben seni geçmişten beri tanıyorum. Ben senin geçmişini biliyorum abi.
Ya Ay benim geçmişimi
Geçmişten beri tanıyorum abi.
Ben bütün arka sokaklarda gördüm seni.
Ya biz orada devam ediyormuşuz aslında.
Abi 2500 yıldır izliyorum ben seni.
Geçmişte de bugüne geldik.
Ya.
Gerçekten.
Biz aslında o dönemde başladık arka sokaklara.
Evet, hala.
Sadece şunu merak ediyordum.
Siz görmediniz.
Tabii.
Evet işte sokağı da biz kurduk da taşları dizdik ya işte.
İşte o zamanlar
Şöyle.
Sokak kurunca arkasına saklanaylar.
Oradan bir sezon.
tabii çok sokak vardı.
Aynen ekip kuruluyor.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyoruz. Şahaneydi.
Aha! Özgür abicim. Özgür abi. Çok teşekkürler abim benim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Adamı taş devrine gönderdik ya.
Geçmişimizi bugüne kadar taşıyabildiğimize göre.
<laughs>
Özgür'e çok teşekkür edip onu buradan alıyoruz.
Efendim görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok iyiydi ya. Çok keyif aldım.